Nerede? Biri burada, biri orada. Oğlum bizde iki tane mi keçi, bir tane mi keçi var ya? Değil mi ya? Bizim daha çok keçiye ihtiyacımız var. kırk iki litre olmuş bile bu. Benim elimde ne var? Ay bu ne lan? Bu iyi bok sürüldü. Bundan da alayım hayvanı da. Tamam. Buraya koy şunu tekrar. Bu erkek mi? Dişi mi? Bu erkek olacak galiba. Bu ne? Bakayım, bu da erkek. Bir dakika. Oo. Şunu da alayım. Ay. Oo. Yeter lan. Son bir iki bir şey yapalım. Ona yeter, cidden yeter. Şu normal peynirleri al. Keçi peyniri.
O küflü peynirler var ya, bizi zengin edecek. Küflü, küf, küflü peynirdi de. Hoş geldin. Küf kalmadı. Ah rahatladım. <laughs> Küf kalmadı bu arada hiç. Acem. Kamyonun arkası dolu mu? on dört yetmişte bu. O değil de ben bu süt şeyine çok kaptırdım kendime, peynir şeyine. Seninle işimiz var. Best Burger neredesin sen? Best Burger'e uzaksın ya. Best Burger'e yakınsan bir baksana diyecektim. Aslında onlara her gün baksak çok güzel olacak da. Kıyım yaptım ben burada. Oha. Ne oldu lan? Oh be. Neyde şey var? Ona bir bak. Oha, ikincisi de doldu. Neylerde indirim var? Domuz falan var mı? Domuz, peynir, süt, bal. Oha, üçü de fullendi lan.
Süt de var mı? Süt de var. Ne kadar var? Horoz eti ve sığır köfte. Yok, sığır köftemiz maalesef bulunmamaktadır. Sığırımız yok direkt ya. Sığırımız olsa. bir nokta dört. Gerek domuz etinde var ya, indirim olursa bence mükemmel olacak. Çünkü niye biliyor musun? dört buçuk soğutucu bidon şu anda domuz eti var. Bir daha da çıkacak. İnşallah kızı vurmamışım. Hamileyi vurmamışımdır ya. Bakayım. Bir tane büyük hamile olması lazım. İyi lan. Vurmamışım onu. Kamyon nerede bizim? Kamyonun arkası boştur inşallah. Bu değil la. Dur lan, bakmadım arkasına boş mu dolu mu diye. İyi, boşmuş. Küfler geldi mi? Ha, küf, küfleri mi getirdin? Kaç kutu aldın? üç tane niye aldın oğlum ya? Al, al, para var mı? Daha para da var oğlum. Alsaydın keşke böyle beş altı, belki on tane alsaydın keşke. on tane çünkü çok gidiyor artık. Sütler de hızlı hızlı sağıyor, sağlıyor ya. Oğlum tankere almana kızdım. Çünkü gereksiz. Küf almana niye kızayım? Küf çünkü kazandırıyor da. Şu küfleri de şuraya koymaya bırak devam edersen <laughs> evine gelip evini basacağım en sonunda. Şunu da al şuradan.
Tavuklara bak, yine bakmayı unuttum ben. Şu tavuklara bir bakalım. Ha, sen bakıyor muydun? Oğlum bunu niye aldın? Allah'ım bu çocuk yemin ediyorum geri zekalı ya. Ya oğlum bunu al, bunu niye aldın? Al bunun içinde civciv var. Al bunun içinde de civciv var. Ya sen de bir dur. Bunda yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Lan bir dur. Bitti bu kadar. Ya bir tane kalmış ya. Koy. Bir şey olmaz, koy. Bir tane de civciv çıkmayı versin. Sen harbi sıkıntılısın hocam. Sen benden habersiz bir şey alma abicim. Bir şey alınca bana söyle bak. Şey yapıp durma vallahi almam bak. En sevmediğim şey. Bu bir ekip oyunu. Ya bu kadar şeyi seninle beraber yapmadık biz. En sevmediğim şey. Habersiz bir şey yapıyorsun. Ya ne gerek var zaten biz onu yapıyoruz biliyoruz. Şimdi sen onu alma. Gel benimle gel. Bırak onu. O arabayı bırak. Dandik o araba. Ne gerek yok o arabaya. Hmm. Şu küfler ne zaman olacak acaba? Küfler biraz daha beklesin. Peynirler. Peynire gerek yok şu anda o kadar. Ne kadar paramız var? Şimdi iki bin dört yüz dolar paramız var. Gel bakalım. Ee, markete gidelim. Arabanın girdiği baga bak. Lastikler çıkıyor römorktan. Bir dakika. Bu arabaya şey bağlanmıyor değil mi römork? Bu arabaya römork bağlansaymış güzel olurmuş. Şimdi sınırsız mal götürüyor.
Abi öyle diyorsun da yani emeğinize bir şey yapmıyorum ki. Bir yer mi kırmıyorum, etmiyorum ve bastan için bir şey almadan önce kadim hazineleri yapıyorum ki bir şey deme diye. Oğlum gerek yok. Şu anda çiftlik çok fazla dolu. Ki biz bunu alacaktık zaten, bize tavsiye etti Kaan. Dedi işte o ne işe yarıyor? İşte öyle böyle bir alet var. Ne işe yarıyor? İşte yumurtaları. Ne gerek var? Ne gerek var? Yani değil mi? Ne gerek var? Şimdi öncelikle duralım bir. Ne almamız lazım? Erkek domuz kalmadı da büyüyor onlar. Gerek yok. Ee, şimdi biraz daha küf al. Biraz daha küf alacaktık. Evet. Tasma paketi, kap, evcil hayvan maması. Dişi inek ve keçi al abi. Yok, dişi inek ve keçi var yeterince. Dişi sığırla boğa mı alsam? Alalım mı dişi sığırla bunu boğa? Oha, paramız bitti. Yok be ya, sığırla boğa al. Şunları bir al. Ne kadar paramız kaldı? Kalmadı. <laughs> Erkeklerin süt gelmiyor. Bir şey olmaz be ya. Şu iç arabanın içindekilerini boşaltsana dışarı. Ben bunları bak böyle nasıl yapacağım. Bunların hangisi boğa? Ha, İkisi, ikisinde boynuz uzun. Bu erkek. Bu dişi. Oğlum girsene. Heh, aferin. Dur oğlum, onları koyma, onları koyma. Bunları sat burada zaten şey. Bir olayı yok onların şu anda. Sat gitsin de bir tane daha olması gerek ama neyse. Uy maşallah. Ha, o şeyleri koy. Ya bırak, ne gerek var. Beste meste. Şimdi evet birazcık daha küf alalım. beş tane daha küf al. Şimdi ne alacağız biliyor musun bir de? Ben kendime bir köpek alayım artık ya. Çünkü artık köpeğin zamanı geldi.
Köpek şeylerini alsana. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Gelsene. Ben seni niye aldım? He? Ben seni niye aldım? Oğlum köpek gidiyor. Yok oğlum sevdim ben, gelmedi. Yine gidiyor. Aa biz kendi köpeğimize sıkamıyoruz. Neyse gelir ya o herhalde. He. O salak ölür ya. Islık ıslık he he. He. Sen nereye gidiyorsun bakalım? Aa köpek senin şeyine mi gitti? Aa o köpek senin oldu lan. Ya ben de benim olana kadar böyle seveceğim mi? Oğlum gel lan bir gitmesene, nereye gidiyorsun? Allah Allah, bu köpek nereye gidiyor? Sen onu nasıl aldın yanına? Heh. Oğlum isim nasıl koydun lan? Miço koymuş ismini bir de ya. İsmini nasıl koydun? Gaspi. Gaspi gel oğlum.
Ne oldu lan? Eyvah, senin köpeği ezdik biraz. Sen git köpenle gel. Sen git köpenle gel. Benim köpek salmayacak yoksa seni. Bukta kaldı yine ha. <laughs> Kod oğlum aynı. Oğlum nereye kaçıyorsun? Deli misin sen? Gelirken hamile kalmış lan. Oğlum gelirken nasıl hamile kaldın? Yani çıkamam. Sen nereye gidiyorsun lan, dur. Öyle çakıp gitmek olmaz. Ayıp ayıp. Bir tanesini şuraya koymayacağız çünkü orada var. Köpek kulübesi yapacağım ben. Evimin hemen yanına yapacağım hem de. Köpek kulübesi nerede la? Sen köpeği sevme. Köpek kulübesi yok. Arıların ol burada vardı ya. Kuyu, masa, ahşap çiti. Elit. Lamba, ambar, eğitim alanı. Raflar, ahşap, odunluk, süzme, ışık. Sen neredesin ki oğlum?
Köpek kulübesi yok. Retro çiftlik evi. Köpek kulübesi yok bu arada. Ahır kulübesi. Heh, köpek kulübesi buradaymış. Evin burada bir şey var ya. yirmi tane kalas istiyor. Oğlum gel bir kalas malas at. Gaspi hadi la. Sen nasıl sen nasıl köpeksin ya? Hiç yardımcı olmuyorsun. Aferin lan, sütünü sağ böyle. Sağ sağ. Sütleri sağ. Gaspi gel oğlum buraya. on altı. Son dört tane kaldı. Bu sığır etlerin sığırdan bayağı et çıkıyormuş ya. Oğlum sen nasıl kaçtın? Hem de erkek misin? Erkeksin ve kaçtın. Bence pek de mantıklı bir hareket değil. Yemek koyacağız. Köpek maması mı koyacağım ben buna? Hı, köpek maması aldım ben zaten burada. Baksana koyulmuyor hiçbir şey. Bir de su koyalım. Oğlum nasıl süt sağmak? Çeksene hayvanları bir tarafa doğru. Böyle ben bir tane kova alayım büyük. Şu büyük kovayı alayım.
Gaspi. Bayağı geliştik lan maşallah maşallah. Oha, on litre su mu koyduk biz oraya cidden? Ama ben ye oğlum ye. Da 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 da. Gaspinin suyunu da şey yapalım. Hı. Aa, doldu mu? Bunda niye mavi küf var la? Bunda niye mavi küf var? Acem sen mi koydun ona mavi küfleri? Arabadaki şeye. Bakayım küflerden eksik var mı? Allah Allah. Ne var ya bunun yerine? altmış yetmiş. Oh maşallah. Neyse Acem gel son bir kere uyuyalım. Sonra yeter kapatalım. Ya kafama gelme oğlum, git yatıyor. Ya oğlum millet niye benim yanımda yatıyor ya? Ya yeter bu kadar şey. Ben yatıyorum uyuyorum. Kaydettim. Alt F dört çekiyorum hacım. Hadi. Bugünlük bu kadar yeter. Ah, Range'in sonuna geliyoruz. Oh, uykum geldi zaten. Saat bir olmuş. Bye.